Evet, ne habersiniz canlar? Bugün sizlerle yine Mine, Minecraft na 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 hesabımızdan devam ediyoruz ama bakın. Bu vallahi da billahi da son iskelet var. Creeper. Ya ben birinci, üçüncü şahsın önden oynayamıyorum bir türlü. Niye oynayamıyorum lan ben? Neyse. Dur. Şimdi buradan çıkmak lazım. İskelet var. Aa, burada geçen bölüm saklanmıştık. Maden kazmıştık sabah olmasını beklemek için. Lan zaman ne yavaş geçiyor. Keşke hızlı geçmese lan. Şimdi benim bu madenden dur, demir kaç tane demirim var? Bir demir. Bir demir. Ben biraz daha demir bulmam lazım. Net. Değiştirilişim var. Vallahi ama skin güzel değil mi? Bu arada haberiniz olsun, bu bana gram benzemiyor ama ben güzellik olsun diye onu yaptım da demir mi gördüm ben orada? Yok, bakırmış. Bakır normalde artık acayip iyi. Demir ve taş arasında bir şey. Ama bu ben eski sürüm oynadığım için bu sürümde hiçbir şey yok. Aa, demir buldum. Hop. Hop. Hasar yiyeceğiz, bir şey olmaz. Hmm, kaç tane var bakalım. Bir, iki, üç, dört, bayağı var. Beş, altı, yedi. Tamamdır. Şu an sekiz tane kömürümüz var. Ama bak ben Minecraft'ta çoğu zaman açık kıtlık çekiyorum. Bence sekiz tane demir yeter mi? Kalkan yapacağız. Kazma yapacağız derken yetmez. Şurada kömürleri de alalım. Kömür de önemli. Şöyle al bakalım. Kö- Bu arada kömürler bayağı fazla çıkıyor hep. Mesela bak kömür diyorum ama bak bir iki tane alıp gideceğim diyorum. Hepsini almadan önce çıkamıyorum. Hepsini almak için de bayağı zaman harcıyorum ve kazma geberiyor. Şimdi lan ne? Geçen bölümde tavuk vardı. Onu yedim mi lan ben? Hatırlamıyorum. Şimdi yani bence bu kadar kömür yeter yani oralara atalım. Buradan çıkmak için tüm taşlarımı kullanmam lazım. Na Hop, daş, da daş, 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 daş. Çıktık, çıkacağız. Ben su mağaralarından nefret ederim. Çıkalım yine. Oğlum ben hiç fırın yapmamışım mıyım? Tamam, yapmışım. Şöyle gelsin bakayım fırın. Şu bir de kömür. Şimdi beş saat bunların pişmesini bekleyelim.
Two thousand years later.
Pişti, şimdi eti alalım, demirleri koyalım fırına. Ay, iki tane de demirimiz varmış lan, ham demir. Ham, ham yam yam yam. Hemen yiyelim koyun etimizi. İnek, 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 kılıç. At var. Ulan koyun zannettim, kahverengi koyun. Kılıcız. Kılız. Çıkalım.
Bas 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 bas. Gel bu inez inez. Lan takılı kaldı, takılı kaldı. Fırın gitmesin tamam. Hop. Hop geber. Deri çıkmaz. Boş yere envanterde yer kaplıyor. Sığır etimizi de aldık. Hop. Şimdi beş saatte bunların pişmesini bekleyeceğiz. Neydi?
A few moments later.
Yanlış tamam. Neyse piştikten sonraki pişsin, ben geri geliyorum.
Eternity later.
Oğlum saatlerdir bekliyorum. Sadece beş tanesi pişmiş. Neyse pişmiş pişmek pişmektir. Bunlarla hemen taş alet yapacağım da odunumuz çubuğumuz kalmamış lan. Şurada ağaç var. Onları almaya ilk olarak tüm şeyler pişsin. Bir de şu iki eti de pişirelim. Sonra çıkalım yola. Hadi son bir demir. Piş. Pişti. Bir de bunların pişmesini bekleyeceğiz beş saate. Pişsin, ben yine geliyorum. Biri pişti. Şimdi diğerinin pişmesini bekleyeceğiz. Ben yine pişsin geliyorum. Bu da pişti pişecek. Hadi. Oldu. Alalım. Bunu da alalım. Şimdi kazmayla fırını, baltayla crafting table. Şöyle hemen hızlıca çıkalım. Oraya gideceğiz. Cas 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 gele gele. Ha bak X P'leri almamışız. Buradan gidelim abi. Buradan buraya, buradan oraya, buradan oraya, buradan oraya, buradan oraya, buradan. Hayır arkadaşlar ben on beş abone yüzümü, abonede yüzümü gösterecektim değil mi? He. Kararımı değiştirdim, otuz olsun. Çünkü on dörttüm yani, sonra baktım yirmi iki olmuşum. Ben yüzümü göstermeye daha hazır değilim. Bir otuz olsun göstereceğim bak, yemin ederim. Buradan kazalım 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 kazalım. Oo kocaman mağara. Gidelim mi? Beyler gidelim mi? Ne diyorsunuz? Dur ama ben ilk bir demir aletlere geçelim yani. Demir aletlere geçmek şart oğlum. Yoksa ben orada Allah'ın yanına giderim vallahi, yemin ederim. Kaz hepsini. Ay kaz diyorum. Craftla. üç, iki. Craftlansana. bir. Tamamdır şimdi. Birazınıza çubuğ. Bu kadar çubuğ yeter. Şimdi lan elime çiçek geldi. Ha ben böyle boş yere şey doğrultan şu. Neyse ilk kalkanı yapalım abi. Şöyle kalkan. Ne demiri de yaptık mı kalkan aldık. Şimdi hemen şöyle dur takamıyorduk bunu böyle hop. Niye? Kalkan o gece olmuş. Ben, ben yine sabah olmasını bekleyip geliyorum.
A few moments later.
Evet sabah oldu yine. Şimdi hemen buradan taş, taş diyorum bak. Demir aletlerimizi de yapalım.
Kılıç. Hay a, kazma. Ve aa, balta olmuyor mu lan? Tamam oluyormuş oluyormuş. Dedim balta olmuyor mu? Ama demir bitti anasını. Şöyle hop hop. Lan. Hop tamamdır. Ben keselim, alalım bunu. Tamam. Oy, düşüyordum lan. Gidiyorum ben. Hayır, hayır, hayır. Lan az kalsın şurada aşağı düşüyordu. Meşalemiz var. Koyalım. Demir çıksın bak demir. Oğlum burası neresi lan? Benim odadan büyük ha. Zaten bu, bu, bu boşluktan büyük odası olan zaten evrenin en zengin kişisidir anasını. Yine bir tane demir. Ben Minecraft'ın ilk veya ikinci videosunda bir tane demir gözümden kaçırmışım. Creeper. Patla lan. Patla, kalkan sayesinde hiçbir şey olmaz bana. Ya. Creeper'a oy. Ming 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 yapacaktım. Demir. Zo lan zombiye demir diyor mu? Oğlum burada sadece bir demir mi var lan? Çıkalım azıcık daha. Şöyle hemen bas. Oğlum yukarıda hiçbir şey mi yok lan harbi? Hiçbir şey yok lan. Oğlum burası bak bak büyüklüğe bak. Hemen de şu bak zombi var şurada iki tane. Oğlum başka dur şu tarafa doğru gidelim. Bas gaza. Ah demir burada da varmış da. Burada da var bir bayağı. Kazalım demiri. Tam burada buradan da çıktı bayağı. Kas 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 kas. Oo biraz daha. Bitti değil mi? Tam bitmiş. Oğlum buraya sadece birkaç demir için mi geldik zombi? Niye? Mi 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 mi. Tu. Tu. Oğlum abi ne oluyor lan? Bak şu yukarılarda vardır. Ha kürek. Beşten demir kürek. Geber. Geber. Demir kürek. Havada vurdu lan pezevenk. Zombi, oğlum zombiye dalga. Demir kürek. Lan abi geberiyor ama. Kürek çıkmadı ya. Düşmedi kürek. Tüh. Tüh tüh tüh. Oğlum zombi kaynıyor anasını. Gelin lan siz hepiniz ben tek. Cem iskelet de var anasını. Bas lan gaza bas. Anam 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 orada da var orada da var oğlum bir sürü var. Oğlum geberdim anasını lan.
Arkadaşlar biz ne sanırım Minecraft'ı burada bitireceğiz oğlum. Oğlum bir kalkan sayesinde hiçbir şey olmuyor lan bana. Ay iskeletler zombileri de vurdu. İskeletler zombileri vuruyor. İskeletler zombileri vuruyor. Aa tamamdır, o iskelet gitti. Oğlum iskeletler zombileri vuruyor, yaşasın. Lan siz de bir geberin lan. İlerleyelim. O zombi. Tamamdır, harika harika harika. Zombi alsın. Zombi alsın. <laughs> Lan. Gel buraya. Geberdi. Hiç yay düşmüş mü? Yok, yayları hariç her şeyi düşürmüşler. Oğlum baksana lan. Koç ve koç, koç versus kaç attım. Kim yay? Harbi düşmemiş. Envanter çok doldu anasını. Envanter slotlarını da büyütmüyor Mojang. Demir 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 demir. Oğlum bayağı bir iskelet ve zombi vardı. Hepsini çatır çutur gömdüm anasını. Bir meşale. Bak gördün mü? İyi ki kalkanı yapmışım. Yok kalkan olmasa şu an efsane. Şöyle demiri alalım hemen. Bak ben boş şeyleri dolmasından nefret ediyorum. Zaten seven yok. Neyse burası bu kadardı herhalde. Çıkalım artık. Aa demir var lan. Neyse o demiri ez mi geçsek? Yok ya da ez geçme. O demir şu an Allah bilir kaç liradır Türkiye'de. Alım. Hadi bakayım baskıda. Niye? Oğlum ben niye sudan yukarı doğru düzgün çıkamıyorum? Şuradan heh tek blok. Şabi bunu en yukarıya kadar götürür diyecektim. Harbi de, harbi de götürdü. Oğlum şuranın büyüklüğüne bak. Bir de çıkan demire bak. Bir, dur bakayım kaç demir çıkmış. on iki demir sadece. Evi yaptıktan sonra da bir golem yaparım. Allah'ın izniyle. O! Ya benim hayattaki şansım niye bu kadar kötü? Yine şimdi yıkacağız, ay yıkacağız diyorum, çıkacağız. Çık. Tamamdır, çıktık. Hop hop. Blup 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 blup. Yani çürük etlemek zorundayız. Ne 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 çürük et. Çakıl var. Çakıl düşürmeye çalışalım. Çakıl taşı düşmedi. Çakıl taşı düşmedi. Çakıl taşı düşmedi anasını. Çakıl taşı. Heh düştü. Alalım şunu hemen. Hop. Yep. Oğlum açım anasını.
Heh, koyun harika harika harika. Arı da var, arıya satışmak istemiyorum. Gel buraya lan. İt koyun. Tamamdır, koyun gitti. Şimdi biraz avlanmalıyım. Hop şöyle lan. Oğlum çanklar yüklenmemiş. Çanklar yüklenmemiş. X-ray. Heh. Güzeldi. Şimdi benim ben biraz odun kasayım, ev yapayım diyeceğim de yok. Bir koyun bulmam lazım diyecektim. Lan dağları koyun zannettim. Aa tavuk tavuk. Tu. Geberdi. Anneme gigi. Ay, o senin anan mıydı? Evet. Bana ne? Aa! Geber. Tu. Geberdi. Aha koyun. Harika. Hop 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 hop. Tu tu. Tek yedi lan zıplayıp vurunca. Dur şu ağacı da keselim, sonra evi yapmaya başlayalım. Allah'ın izniyle. Lan oğlum ağacın tepesine çıktım. Aa köy. Köy buldum lan. Oğlum iyi ki ağacın tepesine çıkmışım lan. Yanlışlıkla çıktım, köy buldum. Nye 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 nye. Hemen Iron Golem'i keseceğim. Iron Golem seni keseceğim. Iron... Aa köy, senin adın ne? Mehmet Uşağım. Sen Karadenizli misin? Evet uşağım. Tamam oğlum, bana acil yemek lazım. Demirci, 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 demirci. Nerede bu demirci? Bu köyün demircisi yok mu? Aha golem. Ama ilk bir ben yemek. Şöyle bakayım çatıda bir şey var mı? Çatıda bir bok yok ama. Pardon. Acil. Aha zaman. Havucu. Hop. Hop. Hepsini gaz. Şöyle. Çekil lan köylü. Havuçları hemen yiyelim. Çok zamanım yok. Çok zamanımız yok. Sus lan. Bak bakayım köle. Tamam, yemek sıkıntısını çözecek ama saman balyaları yok mu lan? Ah sandık güzel bir şey çıksın. Oo ekmek var. Patates var, elma var ama patates kalsın. Paketi alalım. Oğlum bunun adı kese değil miydi? Bak bu keseye sadece yiyecek koyacağım. Harbi. Dur lan şuraya da gariban şeyleri koyayım. Patates alalım. Dur oğlum meşale lazım. Bundan, ondan, şundan, dundan, gundan, anandan, babandan. Kime kalsın köpüğü şey evcilleştirirsen de git. Tamam. Ama hiç saman balyası yok mu lan köyde? Hatta bıraktım saman balyasını. Demirci de mi yok diyecektim burada. Demirci. Demirci. Allah'ım demir set çıksın. Oo, obsidyen. Bayağı demir. on iki demir. Zırh.
Bir de elma. Harika oldu şu an. Harika. Bakayım. Ne? Gözlüğüm yok sadece. Gözlük yaparız. Şunu da kapkaççıyım ben. O pancar almayacağım ya. Alalım şöyle buğday. Yaprakları gebertelim. Buğday. Beleş beleş. Ha, kalk lan. Uyuyayım hemen. Sabah olunca da Iron Golem'i keserim. Sonra saman, saman balyası ararım. Nerede bu Iron Golem? İşte orada. Vurdum. Gel ama geliyor pezevenk. Bir, iki, üç. Hehehehe. Zıpla vur, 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 zıpla vur. Geber lan. Ben ben bunu kesip geliyorum diyecektim, geberdi. Hihihi ha. Şimdi ben bir tane elma alayım. Ya on beş elmayı da koyayım. Lan. Ah, hayat benim için zor. Oğlum lan. Adı neydi? Adını unuttum. Heh, kalkan bayağı hasar almış. Tamamdır, şimdi saman balyası arama, aramalıyım. Burada zaten yattım. Sandık ve saman balyası arayacağım. Oğlum hiçbir köyde hiç köyde saman balyası olmaz mı? Bakayım. Bunu da kapkaççılık yeteneklerimle çalacağım. Şöyle en, en yukarıya çıkalım bakayım etrafa. Köy iki demir ya lamayı Iron Golem zannettim. Şimdi buradan şu evin çatısına. Buradan aşağı. Hop. Aha sandık. Patates. Ekmek. Burada da bayağı şey var. Hepinizi keseceğim ben. Şimdi ilk olarak inekler. Geberin bakayım. Sonra koyunlar. Size bir şey yapmayacağım. Siz haramsınız. Dur lan çiğ yiyelim şimdi hiç pişirmekle uğraşmadan. Nem nem nem. Zehirlenmeyeyim değil mi? Tam zehirlenmedim, harika. Şimdi hemen şunları içeriye koyalım. Bundan ondan. Ne bakalım. Tam lira doluyor paket.
Şimdi oğlum ama vallahi hiç saman balyası yok lan köyde. Ben saman, saman balyası ümidiyle geldim anasını. Bakayım burada hiçbir şey yok. Şu eve baktık mı? Yok bakmadık. Aa, saman balyası varmış. O kitap ve ekmek. Saman balyasına da bak lan nereye koymuşlarsa. Kılıçla daha hızlı kesiliyordu. Çapayla bir iki saniyede kesiliyordu lan bunlar. Neyse. Alalım hemen tüm saman balyalarını. Vay, açlık sıkıntısını net yüzde yüz çözdük. Ama bana bu kadar balya yetmez. Başka köylerde, başka köyler balya zengini oluyor anasını ve benim bulduğum köye bak. Şöyle bakalım. Açıl. He bu baktım. Oğlum köyü yağmaladın lan. Buraya baktım. Dur şu ikili eve bakmadım herhalde. Bakayım sandık. Heh. Patates. Elma. Ekmek. Aa doldu, doldu mu? Ana dolmuş ya. Tüh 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 tüh. O zaman şunu da şuraya. Ben ama full boş eşyalar atacağım. At abim at at. Sen kal çakmak yapacağım. Sana seni sizi de atayım zaten sizi kullanmıyorum. Bence bak kadar eşya yeter attım. Oha lan gibi acık, açlıktan geberiyorum. Al abi bütün ekmekleri. Elmayı koy içine. Göm ekmekleri. Öyle. Şimdi crafting table. Nerede? Crafting table'ı mı bıraktım ben? Ana. Lan. bir, iki, üç, dört. Nan, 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 nan. Şuradan bir crafting table. Ben bu ev, artık bu ev benim. Her ağlasın, ağlayın kuduruna. Şimdi hemen atıyorum bunları, bunları dışarıya. Hop. bir, iki, otuz bir. Şimdi bir nether portalı için on tane lazım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet on tane lazım. Şimdi burası benim artık. Herkes ağlasın kudursun.
Tamam, şimdi ekmekleri yapalım. Ben biraz daha sandık yapacağım. Şuraya crafting table. Sandık yapayım ya bir bayağı. Bir, birkaç tane. Koy abi hepsini. Bir, iki, üç tane yapsam yeter herhalde. Bak iki tane çıktı. İki tane de yeter. Şimdi bak buraya tüm yiyecekleri koyacağım. Tüm ekmekleri al.
A few moments later.
Bu yemek bizi acayip fazla uzun süre tutar. Ben şöyle tüm yemek, yemekle yemek şeylerini koyalım. Tamamdır, fırın, fırını nereye koysak? Fırını da şuraya koyalım. Tüm demirleri eritelim. Demirlerle de demir göğüslük yapalım. Doğru düzgün yapamadım ama. Demir göğüslük. Bir tek kask kaldı. Lan dur, demiri koydum. Bunlara da kask yapalım. Yey, full demir set oldum. Yaşasın. Ve hepsi de full. Hiç daha hasar almadım. Ağlasınlar. Tamamdır. Şu sandığa da diğer eşyaları koyalım. Demir, kitaplarım, kemik, akan, yedek yatak. Da ben bir tane zırh çerçevesi yapmak istiyorum. Onun için taş lazım değil mi ya? Öf. Evde çubuk. Alalım. Taş var mı? Harika. Demirler durabilir. Üç tane gelse yeter.
Thousand years later.
İki oldu, son bir taş. Hadi son, son, son bir taş. Piş, piş. Oldu, şimdi bunları da çıkarıyorum. Bunu koyuyorum. Taşları koyuyorum. Pürüzsüz taş oluyor. Şimdi demirleri, demiri koy yine. Bunlar da pişesiye ben geliyorum yine. Durmadan ben gidiyorum. Ben bekliyorum ya. Siz bir iki saniyede piştiğini görüyorsunuz anasını.
Eternity later.
Yine son bir tane. Hadi. Oldu. Demirleri koyalım. Şimdi crafting table heh burada. Yarım pürüzsüz taş. Nasıl bir şeydi? Nasıl bir şeydi oğlum? Bak ben bakacağım.
Oğlum nerede bu? Heh. Aa lan son bir çubuk eksik. Benim max bu dünyadaki şans anasını. Şöyle iki tane alalım, fazlalık olmasın. Hop. Ben şöyle pat git oldu. Şöyle nasıl bir şeydi? Dur bak ben yapacağım. Pürüzsüz basamağı buraya. Hmm. Yok nasıl bir şeymiş? Böyle ben hep unutuyorum. Zırh askısını da şuraya. Yok ya burası olmadı. Tek mi ya lan bu? Niye? Bunu da bak tam şuraya. Üzerimdeki her şeyi koyayım onun ona. Dur ilk koy abi bunları. Üzerimdeki her şeyi de koyalım. Sıfır hasar. Zırh. Full hasar. Adını kalkan. Hemen şöyle. Yaptık. Yok olmuşlar değil mi? Tam yok olmuşlar. Tam şuraya geçelim. Bitiş konuşmamızı. Evet canlar, bugün sizler beraber e, evi ev sağ ev yağma köyü yağmaladık, ev bulduk. Ben o ağaca yanlışlıkla ağacın tepesine çıkmasam bu köyü yüzde altmış katrilyon göremem. Bak zırh askısı. Zırha bak zırha. Sıfır hasar. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Minecraft. Eğer size de bir seçenek sunacağım. Eğer bu videoya on like gelirse ünsüz YouTuber olduğum için bak son diyebiliyorum. He demirlerimiz pişti, onları boş ver. He, hardcore serisi de gelir, gelir. Eğer on like gelirse hardcore serisi tabii ki de gelir. Hatta o hardcore serisi geldiyse ona da özel bir like sayısı yapacağım. Eğer hardcore videosuna o kadar like gelirse bu sefer de full parkur yapacağım. Hepinize hepiniz ben hepinize selamlar diyeceğim onu. Hepinize selamlar diyorum lan. Neyse görüşürüz. Öpüyorum.